Karpuz!
Başkanım bir yanlışlık var.
Diyarbakır karpuzu! Selamun aleyküm. Kardeş buranın sorumlusu kimdir?
Kardeş yanlışlık var burası. Aşıklar Bayramı burası sen.
Ha bileyim kurban, Aşıklar Bayramı'na gelmişim, karpuz getirmişim. Diyarbakır karpuzu.
Ne karpuzu ya? Kış, kış, kış gününde daha Nisan'a yeni girdik.
Diyarbakır karpuzu.
Ne karpuzu ya? Soğuk.
Diyarbakır karpuzu kardeşim, Diyarbakır karpuzu.
Ula kardeş karpuz.
Vallahi bugün burada bayram vardır dediler, kalabalıktır.
Ey, arkadaşlar kusura bakmayın.
Bir kamyon karpuz getirmişim ha.
Ya iyi de burada şimdi Aşıklar Bayramı yapıyoruz. Bak aşıklar bak sırası otuz tane aşık var.
Ha bileyim kurban bileyim.
He, iyi de karpuzun ne işi var?
Kalabalığı görmüşüm, karpuz satmaya gelmişim.
Kardeş mevsimi de değil, ne karpuzu?
Ya mevsimi ne yapıyorsun Diyarbakır'da yetişi.
Yetişiyor.
Yetişi.
İyi de bizim karpuz burada da var.
Biz formülünü bulmuşuz.
Yok ya. Gel, gel şuraya gel.
Kıştan da yetiştirik.
Gel, gel, gel şuraya, şuraya, şuraya.
Ha.
Şöyle ön tarafa doğru gel. Gel.
Ha kurban.
Allah Allah.
Vallahi Diyarbakır'dan bir kamyon karpuz yüklemişim.
Senin siman yabancı gelmedi. Hı.
Denizli'ye satmaya gelmişim. Dediler aşıklar vardır, kalabalıktır. Bir kamyon karpuzu satıysa.
Ulan bunu benim başkası olsun iyi halt etmişsin derler. İyi güzel de.
Öyledir kurban, öyledir.
İyi iyi iyi. Ha, iyi öyledir değil mi ya?
Ha, öyledir.
İyi halt etmişsin. Şimdi iyi de Aşıklar Bayramı'nda bu karpuzun... Madem buraya kadar geldin, tamam mı?
Ha gelmişim.
Bizde de karpuz bol. Hele bizim Acıpayam'da karpuzundan meşhur. Festival bile yapıyoruz.
Burada karpuz vardı.
Sat. Ulan olmaz olamaz. Hayır sen diyor gel bak geldi gör yani.
E desene bizim karpuz elde kaldı.
Senin karpuzun özelliği var mı?
Ha kurban, sen bir reklam yapıver şöyle bir karpuzu satak. Seni de görürük, iki tane veririz ha.
Hadi bakalım. Öyle mi? Ha öyle mi? O mesele değil.
Ya, ha, ha.
Şu adamı dinleyin, bu karpuzcu iyi. Dinle, söyle bakalım.
E ben karpuzu anlatayım.
Anlat bakalım ne özelliği var?
O zaman şöyle bu getirdiklerimi de anlatayım.
Hah.
Bir bizim bir tane karpuz yetişti, onu anlatayım.
Öyle mi? Anlat bakalım, anlat hadi. Hadi nasıl bir şey bir duyalım bakalım da.
Dicle kenarında bir karpuz bitti. Dallarını soydum, soydum, bitmedi.
Ula.
beş yüz işçi tuttum bir tanesinin kabuğunu soydum, soydum, valla bitmedi. He.
E, ya.
Ne hormon vermişler, ne de bir zehir. Bir yanı göl oldu, bir yanı nehir. Valla yedi köy yerleşti, iki de şehir. Ortasını oydum, oydum, valla bitmedi.
At, at, meydan senin, at.
Size bir tane atacağım aşık. Size bir tane atacağım. Hele kamyon bitsin.
Sibirya'ya odun gitti kökleri. Bilmiyorum kaç bin gemi yükleri. Valla bir dilimden çıkan çekirdekleri ambarlara koydum, koydum. Valla bitmedi.
Allah! Allah! Bir alkışlayalım şu karpuzcuyu. Allah Allah!
Gelir miyim oyununa feleğin? Aklı ermez ne şeytan ne meleğin. Ula gölgesinde ufacık bir keleğin. Sürüleri yoydum, yoydum. Valla bitmedi.
Ulan! Ulan!
Diyarbakırlıyım, bu en irisi. Anlayana lazım değil gerisi. Yere düşmüş yaprağının birisi. Ula sekiz aydır kıydım, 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 bitmedi.
Hey mübarek ya!
Ha, kardeş, sen arkadaşlara söyledik. Herkes Ali.
Ulan herkes alacak hem de ikişer tane.
İkişer tane.
Kamyon dolu mu?
Kamyon dışarıda bekliyor.
Tamam tamam. Var mı daha sayacak bir şey?
Yetmez mi kardeşim? Yetmez mi?
Allah Allah.
Ben sayarım. Sabaha kadar sayarım ha.
Hepimiz çıkarken unutmayalım. Kamyon dışarıda değil mi?
Kapının önünde çekmişim böyle, arkası açıktır.
Hah. Hah. Oh, oh.
Karpuz içindedir. Fiyatı da çok uygundur ha.
Evet. Tamam, tamam.
Ha.
Bitti mi?
Aşık, ben teşekkür edeyim size.
Oh, oh. Çok teşekkürler karpuzcu.
Seni, seni dışarıda görürüm ha.
Ha, unutma ha, sakın ha. Ha.
Ha, ha.
İyi, iyi. Hadi karpuzcu.
Eyvallah arkadaşlar, bekleyen dışarıda bekleyen ha.
Hadi güle güle. Alkışlayalım bu karpuzcuya. Hadi güle güle. Aman ikişer tane almayı unutmayalım, adam karpuzlar çürümesin. Evet sevgili dostlar. Şimdi de huzurlarınıza üç tane aşığımızı çağıralım. Bir üçlü atışma olsun. Aşık Erkani, Ali Serhati, Aşık Erdem Can. Hadi bakalım üçlü bir atışma olsun şöyle. Ha, iki Sivas'ın arasına bir Erzurum otursun. Öyle olsun ya. Daha güzel olur. İki Sivaslı yan yana dersen torpil oldu derler. Ha. Sağım Sivas, solum Sivas. Ortadaki sen gaza bas. Hadi. Bu millet duyar. Eskiden şu bağlama ağrısı. Koca salonlarda
Anam ortadakine mi vereyim? Erzurumlu talihin yar değilse eşin düz taban çıkar.
Ceylan bakışlım dersin, gözünde çıban çıkar. Yok da tanımayanlar, var da akraban çıkar. Ananı ağladanın başında baban çıkar. Vasfiye, Vasfiye adam deme, belki de çoban çıkar. Adam dersin, ayı çıkar. Mazlum dersin, dayı çıkar. Ortaya bir sayı çıkar, senin de kafan karışır. Ali Serhati, iki tane yiğit o arasındasın. Ama sen onlara öyle bir iş kesersin ki sizde de bar oynarlar değil mi? Hançer barı. O hançer barına şey edeceksin, seni ilk ayağı Erkani'ye mi verelim? On birli ayak, kızarsam sürerim harmana sizi.
Erdem Can mı açıyor? Sen mi açıyorsun? Tamam, kızarsam sürerim harmana sizi. Harmana ayağı.
Dinleyin sözümü çifte aşıklar. Kızarsam sürerim harmana sizi. Birisi tosundur birisi manda. Kızarsam sürerim kurbana sizi. Birisi tosundur birisi mandan efendim. Kızarsam sürerim kurbana sizi.
İkisi de yaşta büyük benden ama hiç esirgemem vallahi diyerim.
Aslında ben yalnız bir Sivaslıyım.
Ustalar.
Onların ikisi Erzurumlu. O biri de Erzurumlu aslında, oradan gelme. Bu Erzurumlara bak ne yapıyorum bugün atışmada.
Yar yarı dinledim sözünü canım ustadım. İsterse çobana sürerim sizi. Ne olursunuz fazla gelme üstüme. Kızarsam ormana sürerim sizi. Ne olursun fazla gelme üstüme. Ben kurban Kızarsam ormana sürerim sizi.
Ah yar yar ey. Yüklemiş gam yükü çekiyor göçü. Kızarsam yollarım kervana sizi.
Ver de ses ver buna.
Bir yanım Sivaslı biri Erzurum. Kızarsam yollarım narmana sizi. Biri Sivaslıdır biri Erzurum, Erzurum. Kızarsam yollarım narmana sizi.
Baktım birisinin yüzü çok asık. Baktım birisinin kulağı kesik. İkisinin birden kuyruğu kısık. Kızarsam sürerim ummana sizi. İkisinin birden kulağı kesik efendim. Kızarsam sürerim ummana sizi.
Ele birine bağırdım ben hiç duymaz. Ses versene buna. Birisine baktım hayli hokkabaz. Üç gündür buradayım kılmazlar namaz. İstersen süreyim imana sizi. Üç gündür buradayım kılmazlar namaz, ben kurbayım. İsterse süreyim imana sizi.
Ah hele nedense biri bana uymadı, biri sağır baba beni duymadı. İkisi de yedi yedi doymadı. Yollarım samana yollarım size. İkisi de yedi yedi doymadı, doymadı. Samana yollarım samana size.
Erdem Can meydanda rakibin arar. Erdem Can meydanda rakibin arar. Eğer yaralansam dostlarım sarar. Birisi tilkidir, birisi sansar. Kızarsam sürerim dumana sizi. Birisi tilkidir, birisi sansar efendim. Kızarsam sürerim dumana sizi.
Ele der Ali Serhati neler var neler. Neler var neler, birisi durmadan yerleri deler. Ben ne diyeyim size uyuz tilkiler, lokmanım dermana sürerim sizi. Ben ne diyeyim size uyuz tilkiler, ben kurban lokmanım dermana sürerim sizi.
Aşık erkanim kötü söz duyma. Uyuma aşıklar Denizli'de uyuma. Uyuma aşıklar burada uyuma. Yarın da günlerden kardeşim cuma. Bak cumaya kızarsam ezana yollarım sizi.
Hay dilinize sağlık. Şimdi iyi bir alkış, canlar bir alkış. Şimdi iyi bayağı kızıştı ortalık. Aslında bir tane iyi bir taşlama ayağı verecektik ama zaman dar olduğundan muhakkak lep değmez yapılması lazım. Onun için hocam buyurun, ayağı siz verin.
Ayağı bu sefer Serhati'ye vereceğiz. Lep değmez demek dil dönmez, dudak değmez. Şimdi iki dudak biri birine değmeyecek. B dersek değer, P dersek değer, M dersek değer, V dersek diş dudak değer, F dersek de diş dudak değer. E o zaman bu beş sesi kullanmayacaklar. Şiirde söylediklerinde beş tane harf bulunmayacak. Ama kafiye de olacak, şiirde şiir olacak, mana da olacak. Hadi bakalım Serhati, izinsiz dost huzuruna girilirse yazık olur.
Ele izinsiz dost otağına girilirse yazık olur. Dost yoluna çelikten örülürse yazık olur. Dost yoluna çelikten örülürse yazık olur.
Arkadaşlar doğru söze darılırsa yazık olur. Her ikisi ince ruhlu kırılırsa yazık olur. Her ikisi ince ruhlu kırılırsa yazık olur.
Ele insanlar gel, insanlar gider ise, ele insanlar yurdundan kardeş sürülürse yazık olur. Ele kültür dışındaki aşık görülürse yazık olur. Kültür dışındaki aşık görülürse yazık olur.
Ele yanlışlara gelin kıza hudutlarda destan yazar. Ay yıldıza kirli tuzak kurulursa yazık olur. Ay yıldıza kirli tuzak kurulursa yazık olur.
Dile gelirse gerçekler, erkanı söylerken tekler. Hoyrat eliyle çiçekler derilirse yazık olur. Hoyrat eliyle çiçekler derilirse yazık olur.
Ele aşıkların gel serisi, sözlerin yok Dur erisin. Denizli'nindir halısı, serilirse yazık olur. Yine Denizli'nin gel halısı, serilirse yazık olur.
Sevgili dostlar, ayak çok ama bir serilirse de ben diyeceğim. Kusura bakmayın. Ele narindir zeytinin dalı, Serhati değildir deli. Değersiz insana halı serilirse yazık olur. Ele değersiz insana halı serilirse yazık olur.
Çok usandık döneklerden, sütsüz kısır ineklerden, can aşık şu sineklerden, yorulursan yazık olur. Can aşık şu sineklerden, yorulursan yazık olur.
Ele erkeninin serileri, sözü yoktur erileri. Geçidendir derileri, gerilirse yazık olur. Hele geçidendir derileri, gerilirse yazık olur.
Evet, çok teşekkürler aşıklar. Sağ olun, var olun. Elinize dilinize sağlık. Sağ olun. Teşekkürler. Ya aslında doymak değil, daha başlamadınız bile ama evet öyle icap ediyor. Evet, sevgili dostlar, e tabi dünyanın her yerinde televizyonlarından izleyenler, bu günlerce bunun tekrarı da olacak Allah'ın izniyle inşallah. Şimdi